Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok faydasını göreceğiniz bir video hazırlayacağım inşallah. Eski bir yazmadan oya nasıl yeni yazmaya aktarılırı anlatmaya çalışacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinize de şu an yapacağım işlemi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem de modelin anlatımını da yapacağım videonun sonunda. Evet, videomuz bir tık uzun olabilir arkadaşlar. Sabırla izlerseniz muhakkak bir gün faydasını göreceğiniz bir video. Bu videoyu hiçbir kanalda bulamazsınız arkadaşlar. Evet, oyamızın yapımına şöyle bir geçiş yapalım. Bu benim örnek mendilim arkadaşlar. Bakın. Ne yapıyoruz? Yanan bir yazma olur, eski bir yazma olur. Böyle çiçeklerini beğendiğiniz yazmaları yeni yazmaya nasıl geçirilir anlatmaya çalışacağım. Kendim de uyguladım. Faydasını gördüm. Sizler de bundan yararlanın istedim arkadaşlar. Bakın bu aynı örnek mendilinden yeni yere nasıl aktaracağımı komple zürafa ile geçiş o imkansız gibi arkadaşlar. O yani yeni yazmanızın zürafasını çekip ara yolunda yaparsınız. Yani ara yolu aktarılmaz. Bu olmaz, imkansız çünkü bu şekilde. Yani zürafasıyla birlikte kesip de diken arkadaşlarım var. Saygı duyarım. O şekilde de kullanmak isterseniz de yazmanızı böyle güzelce kesin dört kenar. Pikocu da yani böyle oyayı diktirebilirsiniz. O da bir öneridir. Ama orijinal bir şekilde geçiş yaptırmak istiyorsanız da öncelikle şöyle ucu sivri bir makas ile başlayalım. Şöyle bir tık yakınlaştırayım ki ben zürafasından keseceğim arkadaşlar. Şöyle çok dikkatli zürafasından kesiyorum. Yani bu bazen yeşil kısmından da kesilebilir ama ben bugün bunu zürafa kısmından keseceğim.
Yanmış, bazen yanabiliyor ütüden kaynaklı olarak. Umarım karşılaşmazsınız böyle bir durumla. Böyle çiçekli aktarabileceğiniz bir model olursa da bu çok faydalı olacaktır sizlere. Şimdi çok dikkatli arkadaşlar, bakın. Buradaki kopardığım yerleri şöyle çok dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Şimdi bu çıkardığım yerlerde arkadaşlar delikler var aslında. Bakın şu lila rengi ipin olduğu yerlerde gözemeler var. Çünkü zürafanın üzerinden kesip aldığımız bir oya. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir boncuk iğnesine ihtiyacımız var. Çünkü bu ipini şu an söktüğüm yerlerden gözemelerimiz var. Bu şekilde bakın. Şimdi aktarmayı yapmadan önce şöyle bir dursun. Öncelikle bir kök oluşturalım. Dikkatli anlatım yapmaya çalışacağım. İpim önümde olsun. Aralık sayısı da 4 olsun. Yani bu size kalmış tabii, şu çiçekle ara modeli arası sayısı size kalmış. Atamıyorum arkadaşlar. Şöyle heyecan yaptım. Evet. İpim önümde olsun. 5 tane zürafa kökü hazırlayacağım buraya. Çiçeğimizin kökü için direkt eklemiyorum. 1, yani direkt ekleyebilirsiniz ama tek tek o gözlemeleri kaçırma olasılığı oluyor. O yüzden riske atmamak için böyle bir kök hazırlayalım. Her çiçeğin kökü aynı değildir tabi. Ama gösterdiğim gibi söktüğünüz yerler iğne geçecek kadar varsa kökü, gözlemesi dikkatlice yapabilirsiniz. Şimdi 5 tane zürafa hazır. Şimdi 5. zürafama bir düğüm ile yukarıya çıktım. Şöyle. Şimdi çiçeğimi alıyorum. Dikkatli alacağım bir saniye. Şimdi arkadaşlar bakın.
Buradan her bir gözemeden, yani çiçeğimizin düz olduğundan bir emin olalım. Şöyle bakalım. Doğru tarafta mıyız? Ters taraftayız sanırım. Şu şekilde düzüm. Kestiğimde düzüm bana bakacak şekilde önüme yatırıyorum. Şu an tersi bana bakıyor. Şimdi buradaki gözemelerden tek tek bu boncuk iğnesini geçireceğim. Yani kamerada görünmüyor olabilir. Ama buralarda gözeme var arkadaşlar. Ve bir şeyden yardım almam gerekiyor aslında. Hemen geliyorum. Karga burnuna ihtiyacım var. Yani şöyle bir araca ihtiyacım var. İğneyi böyle sökmek için. Çok hassas bir iş ama şöyle bir dursun burası. Hassas bir iş ama sonunda ipi kolayca çekebilmem için ona ihtiyacım var. İğnemin kırılmaması için. Bu tarz çiçekler de satılıyor arkadaşlar. İp üzerine işlenmiş bu tarz oyalar var. Bazı yörelerde bu yaygınca yapılır, satılır. Şöyle karga burnundan iğnemi tutuyorum. Güç alabilmek için bu işlemi uyguluyorum. Dikkatli. Tabii kamera arkası daha böyle dikkatli yapılır. Ben elim ileride biraz zorlanabiliyorum. Şu son gözemeyi geçiremedim sanırım, bir saniye. Diğerleri sapasağlam geçtim bakın. Bakın son düğümü de geçiyorum. Karga burnu, pense, o tarz şu düz yerinden sıkıca kavrayın. Sadece tutmak için, yani güç uygulamayın. Sıyırmak için kullanıyorum bunu daha doğrusu. İğneden sıyırabilmek için. Bakın iğnemin de bu tarafından çekiyorum.
İnanın ki kamera önünde çok zor oluyor. Bu kamera arkasında kolaylıkla yaptığım bir çalışma gerçekten. Bakın şöyle bir, hani bu ara geçişlerimiz oluyor ya, başa alıyoruz. O başa alma ipi olarak geçecek burada. Şimdi ne yapıyorum? Zaten ipim takılı gördüğünüz gibi. Şimdi burada zaten 4 tane zürafa var. Zeminde niye 5 yaptım? Burası 4 olduğu için. Şimdi en baştaki zürafaya bir düğüm atacağım. Aynı şekilde yatık, bakın böyle. Bir tane düğüm atıyorum hemen. Sabitliyorum. Burayı tabi şöyle gergin olmayacak. 5 tane zürafanın üzerine olacak şekilde bollaştırdım. Bakın eşit. Şimdi şu ara geçiş ipimiz var ya, hani az önce geçtiğimiz ip. Oradan ve alttaki bir sayımızdan şöyle birincisinden başlayalım. İlkine düğüm atmıştık. İkincisi bu. Şöyle bakın. İpin geçiş yaptığım yerden ve arkadaki alt tabandaki kökümüze zürafalar gidiyoruz. Sıkı bir zürafa yapın. 3 tane zürafamı yaptım zaten. Dördüncüyü de şuraya bir düğümle sabitleyebiliriz. 2 düğüm de olur. Şöyle sabitledim. Şöyle de kesmeden önce kesmiyorum. Aşağı doğru çekeceğim ve eklememiz oldu. Burası ütülendiğinde dümdüz ve orijinal bir görüntü oluyor arkadaşlar. Asla fark olmuyor. Gördüğünüz gibi sapasağlam bir ekleme yaptık. Bakın. Yani kamera arkası tabii ki de daha dikkatli olduğumda gözlemeleri daha iyi görebiliyorum. Sizler aynı yaptığım uygulamaları daha dikkatli bir şekilde yaparsanız kolaylıkla ekleme yapabilirsiniz. Buradan keselim. Şöyle bir minik kırpıklı bir şekilde, zaten kökü yaptığımızda da en son işlemde bu kırpığı bırakıyoruz arka tarafta veya dibinde. Bu şekilde arkadaşlar bakın.
İkinci videom ilerliyor mu acaba? Şu şekilde tekrar bir tane daha yapsak modelin anlatımı gecikecek arkadaşlar. Başa sardırın. Tekrar izleyin, yapın. Şimdi modelin anlatımına geçelim. Diğer iğnemi alacağım. Hızlıca yapabilmek, anlatımını hızlandırabilmek için. İpim önümde arkadaşlar. Şöyle ipim önümde. 4 taneyi atlayıp 5.ye düğümümü atıyorum. İpin üzerine işleyeceğim. 5 tane zürafa. Baştakini alalım. Sayımızı 3'e kadar eksiltelim. 4'ten dörtlü kök yapıp 3'e de eksiltebilirsiniz. Yani eklemeli bir çiçek kökü yaptığım için 5'ten 3'e eksiltiyorum. Yüksek bir kök bu. Daha kısa bir kök isterseniz 4 sayısıyla başlayıp 3'e eksiltebilirsiniz. 3 tanesi hazır. Baştakini alalım. <clears throat> Buraya bakalım. 4 tane zürafa yapalım. Minik zürafalar, böyle 4 sayımızı 1'e kadar eksilteceğiz.
Sayımı bir sayısına kadar eksiltip üste aldım. Buraya bir tane minik bir zürafa yaptım. Yaprağımızın uçları böyle sivri olsun diye tekrar üste aldım. Burada keselim. Şimdi şu ortadaki gözlememize çiçeğin dalını yapalım. Bir tane pırpır. Şuradaki 3 sayısının boyunda bakın. Üste alalım. Bir tane yuva yapalım buraya. Çiçeğimizi yapabilmek için. Tekrar aynı yuvaya inelim. Ve sondaki gözlememizi geçip bu yaprağın aynısını da buraya yapalım. Hemen yapıp geliyorum. Evet, köküm hazır. Bu şekilde bakın, yaprakları da yaptım. Şimdi lila renkli ipimi aldım. İpim önümde. Buradaki yuvaya 6 tane pırpır yapacağım. Çok büyük pırpırlar olmasın. Şöyle. Eğer polyester iple yapacaksanız şu alttaki yuvayı bir tık daha büyük yapabilirsiniz. Kalın bir ip olduğu için dolmayı biraz şu şekilde dolduramayabilirsiniz küçük yuvayı. Şu alt ipimden bir kurtulalım. Şimdi arkayı çevirelim. Bu pırpırların üzerinden birer tane zürafa gidelim. Yapımı çok kolay, çok şık bir çiçek arkadaşlar. Bakın. Sayımız 5 olacak.
Evet. İğnemden ipimi çıkarıyorum. O ip bize sonrasında lazım olacak. Kontürümüzü geçeceğiz. Şimdi beyaz ipimi, kırık beyaz ipimi aldım. İpimi iyicene gerdirip esnekliğini alıyorum. Düğümlerimin kolayca kilitlenmesi için. Pırpırlarımı da dönmemesi için arkadaşlar, sizler de uygulayın. Faydasını görün. Şimdi en baştaki arkaya çevirdik. Yani burası bizim düz yüzümüz. En baştaki şuradaki zürafamıza ipim önümde şöyle bir zürafa yapıyorum. Zürafa büyüklüğünde bir pırpır yaptım. Üste alalım. Bu şekilde 3 tane zürafa yapıp bir zincir oluşturalım şöyle üst üste. Üçüncü zincirimizi de üste aldık. Şu alt ipinden bir kurtulalım. Şimdi buradaki yere de iniş yapılabilir. Ben şöyle mi yapsak? Çok eskiden çektiğim modeldi bu. Geçiş olarak bakalım. Sanırım direkt oraya inmişim. Evet. Bir daha dibine inmeye gerek yok. Hemen diğer yuvaya inişimi bol bir şekilde yapıyorum. Şöyle bol yapalım ki buralardan şimdi kontür geçeceğiz. Şöyle geçişimi yapıp aynı şekilde buraya ve diğerlerine de aynı şekilde yapıyorum. Video uzamasın. Ben hemen tamamlayıp geliyorum kontür için. Evet, beyaz zincirlerimi de bu şekilde bitirdim. Sonuncuyu da kendi dibinde bu şekilde inişi yaptım, bitirdim. Başlangıçta bıraktığımız ipimi tekrar iğneye taktım. Şimdi her bir zincirin deliklerinden zürafalar geçeceğim. Bu şekilde kordon geçmiş olacağız rengimizde. Şu başlardaki yerlere geldiğimizde tekrar bir zürafa buraya. Buradaki tepedeki düğümü, beyaz düğümü zürafanın içine alıp güzel bir dönüş olsun diye. Tekrar bakın. Her bir gözlemeden Deliklerden yani kordon geçiyoruz. Dipteki yere de iniyorum. Ve buradaki gözlemeye geçiş yaptım. Yani gözleme zürafa deliği manasında bilmeyenler için. Tekrar tepede yine zürafa yapalım ki tepeleri güzel görünsün. Şu beyaz kordonumuz da yuvanın içinde kalsın. Bu zincir sayısı sizlere kalmış. 4 tane de yapabilirsiniz. 5 tane de yapabilirsiniz. Ben 3 tane yaptım. Bu model de bana ait arkadaşlar. Çok eski bir modelimdi. Bilenler bilir, tanıyanlar vardır muhakkak. Örnek mendilinde gördüğüm için böyle bir ekleme videosu yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. İnşallah yararlanırsınız. Ben bunu bu şekilde tamamlayacağım şimdi. Video kamera arkası, pardon, kamera arkasında tekrar diğer çiçeğimi ben geçişini yaptım. Yine 5 tane zürafa ile kökümü oluşturup düğümü alıp geçişimi de yaptım çiçeğimden, bakın rahatça. Elim ileride olduğu için arkadaşlar kamera önümde, inanın ki zor oluyor yani. Bir diş daha göstermek istedim. Bu şekilde geçişimizi yaptığımızda hemen şu baştaki yere bakın, burası, bu sayımız 4, pardon, bu sayımız 5 zürafa. Şurada geçiş yaptığımız yerde 4 zürafa olmuş oluyor. Burası da 3 oluyor. Yani şuradaki 5 4 3 sayısı burada da olmuş oluyor. Yatırdım. Hemen ilk zürafaya bir düğümle sabitledim. Şurası gergin olmasın, bol olsun ki gözlemeler güzel görünsün. Zaten bakın geçiş yaptığım yerle arkadaki zürafa karşılıklı bunlar zaten. Her birinden birer tane zürafa yapıyorum.
Dördüncüyü de şöyle aşağıya doğru ipimi çekip kesiyorum. Şöyle elimle de düzelteyim. Bu şekilde eklememi yaptım arkadaşlar, bakın. Ütülendiğinde gerçekten orijinal görüntüsü var. Şurayı sanırım gözemeyi kaçırdım. Son gözeme, dördüncü gözemeyi de oraya ekleyecektim. Neyse, şöyle ütüsünü de yaptım, bakın. Düz. Gayet şık ve orijinal görünüyor. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benden size nacizane bir faydalı video olmuş olsun. Ben bu kordonun hepsini geçeyim. Hemen şöyle bir işte arayolu anlatımı yapacağım. Hemen geliyorum tamamlayıp da. Çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. 4 tane ara boşluğu vermiştik. Bu sayı dediğim gibi size kalmış. Fazla da verebilirsiniz. Hemen 5. zürafama bir düğüm attım. İpim önümde, hemen üzerine geçip önüme aldığım ipi de yuvaya alıp 2 tane zürafa büyüklüğünde gözemeler yapıyorum. Başa alıyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Minik bu da. Aynı alttaki gözemeler gibi. Sayım 1'e düştü. Bir sayım üstü aldım. Tekrar pırpır yapıp zeminden ben 2 tane zürafa atlayacağım. Bu sayı da size kalmış. Bir tane de atlayabilirsiniz. Seyrekse zürafalarınız. Tekrar 2 tane zürafa. Evet, bu şekilde de ara yolumuz arkadaşlar. Şuralarına iniş yaptığımız yerlere de böyle renkli pırpırlar attım. Bunu biliyorsunuz zaten, birer tane düğüm, zürafa.
Ve modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok şık, çok güzel bir model. Bundan çok çok siparişler de alındı. Gerçekten çok şık, çok zarif ve çok kolay bir model. Çiçek sayısı sizlere kalmış. Katlama yöntemiyle işaret koyduğunuz yerlere bu çiçekleri kondurabilirsiniz. Yani çoklukla bir 40 tane yazma çiçeği olarak da olabilir. Bu sıklıkta olursa güzel duracağını düşündüğüm küçük bir çiçek çünkü. Çoklu olursa daha güzel olacaktır. Ona göre de fiyat bilgisi, ortalama bir işçiliğiniz varsa bunun bu sıklıkta olursa en az 1200 TL'den başlamalıdır bence. Yani dediğim gibi hiç boş yer yok. Çok uğraştırıcı bir model değil ama gösterişi çok güzel ve arayolu da sıkı gittiği için, çiçek sayısı da fazla olacağı için bu fiyatlardan başlayabilir. İşçiliğiniz güzelse daha üstüne yapabilirsiniz. İşçiliğiniz ortalama veya ortalamanın altındaysa, acemiyseniz de 500-600 TL'lerden yapabilirsiniz. Çiçek sayılarını azaltarak da fiyatları düşürebilirsiniz. Müşteriyle aranızdaki anlaşma o şekilde olursa. Şöyle de gösterelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yararlanırsınız. Eski yazmalarınızı değerlendirirsiniz. O şekilde de müşterilerden sipariş alabilirsiniz bence. Böyle çok değerli bir yazması vardır. Oyasını kullanmak ister. O şekilde aktarmalı olarak böyle örnek mendillerinden yapmaya çalışarak sizler de yararlanabilirsiniz. Elinizi alıştırabilirsiniz. Bu tarz modellerin devamı için arkadaşlar bana destek verirseniz, beğenip yorum yapıp videomu izlerseniz, izlenmesini sağlarsanız ben de emeğimin karşılığını almış olurum. Birlikte alışveriş etmiş oluruz arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.